Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifim hem görseliyle hem de lezzetiyle çocuklarınızın da beğenerek tüketebileceği harika bir tuzlu kurabiye tarifim var. Tarifime geçmeden hemen önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra da beğen tuşuna basmayı ihmal etmezseniz çok memnun olurum dedikten sonra hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için tuzlu kurabiye hamuru için 250 gram oda sıcaklığında erimiş margarini ekliyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker. 1 adet yumurta akını ekliyorum. Sarısını hamurların üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Damak zevkimize göre tuzu da ekledikten sonra bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra ilk etapta şöyle bir yağı eritiyorum. Ardından 2 yemek kaşığı dolusu sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Daha sonra kontrollü şekilde un eklemeye başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan formda ve şekil alabilen kıvamda olmalı. O yüzden ununuzu kontrollü ekleyin. Hamuru şöyle bir 7-8 dakika boyunca iyice yoğurdum. Tüm malzemeler birbirine geçti. Hamur güzel bir şekilde özleşti. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Kolay da şekil alabilen bir kıvamda oldu. Şimdi bu aşamada artık şekil verme aşamasına geçiyorum tuzlu kurabiyelere. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartıyorum. İlk önce yuvarlıyorum, ardından böyle silindir şeklinde hamuru uzatıyorum. Gördüğünüz gibi hamuru silindir şeklinde uzattıktan sonra karşıya doğru değil de kendime doğru bu şekli veriyorum. Videoda görmüş olduğunuz şekli veriyorum. Kelebek kurabiyeler hazırlıyoruz. <clears throat> Hem çocuklarınız da sevecektir, görselini ve lezzetini beğenecektir diye tahmin ediyorum.
Evet, hamura kelebek görüntüsünü, kelebek şeklini verdik. Yapımı son derece pratik. Malzemelerini de gördünüz. Bir tepsi dolusu kurabiye çıkıyor bu ölçülerden. 25 adet kurabiye çıktı. Tekrar detaylı bir şekilde göstermek istiyorum şekil verme aşamasını. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parça kopardım ve silindir şeklinde uzatıyorum. Daha sonra kendime doğru bu yuvarlak şekli veriyorum. Bu tarafa doğru değil, kendime doğru. Alt tarafı da kıvırdıktan sonra gördüğünüz gibi kelebek şeklini vermiş olduk. Yapımı çok çok eğlenceli. Ve kurabiyelerimin, hamurlarımın hepsini tamamladım. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip yumurta sarısını çırpıyorum. Daha sonra fırça yardımı ile kurabiye hamurlarının üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Ve son olarak tercihe bağlı ama güzel yakışıyor. Çörek otu ve susamı böyle kelebeklerin ortalarına ekiyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece ayarlı fırına kurabiyelerimin pişmesi için fırına gönderiyorum. Ve gördüğünüz gibi dağılmadan, bozulmadan, şekilleri bozulmadan güzel bir şekilde kurabiyelerim pişti. Mutfağı da mis gibi güzel bir koku sardı. İnanın yapımı çok eğlenceli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.